Bu eğitim videomuzda, sınıfın dersliğinden bahsedeceğiz. Ana menü ve tanımlama işlemleri menüsünde de bulunan, derslikler butonuna tıkladığınızda, açılan pencerede tanımlı olan tüm dersliklerinizi görüntüleyebilirsiniz. Eğer her sınıfın kendine ait bir dersliği varsa, otomatik oluştur butonu ile tanımlı sınıflarınızın dersliklerini hızlıca oluşturabilirsiniz. Tümünü sil butonu ile, tanımlı olan bütün dersliklerinizi silebilirsiniz. Eğer her sınıfınıza özel bir derslik yok ve sınıf sayınızdan az dersliğiniz varsa, bazı dersliklerinizi birden fazla sınıf için sınıfın dersliği olarak belirleyebilirsiniz. Böylece, sınıfın dersliğine atadığınız sınıflar, dönüşümlü olarak bu derslikleri kullanırlar. Aynı zamanda kurumunuzda, birden fazla kat varsa, bu özellik ile öğrencilerinizin, kendilerine ait katlar arasında yer değiştirmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için, dersliklerin yer aldığı pencerede, dersliğinizi seçip güncelle butonuna tıklamalısınız. Değiştir butonuyla açılan pencerede, bu derslik için birden fazla sınıf seçimi yapabilirsiniz. Dersliğe tanımlanan sınıflar, sadece kültür derslerinde bu derslikleri kullanıyor, diğer dersler için laboratuvar, atölye gibi derslikleri kullanıyorsa, A S C ders planlama programı ile, herhangi bir çakışma yaşanmadan, bu planlamayı başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer bir sınıfı, birden fazla dersliğe atadıysanız, sınıf gün içerisinde birçok kez farklı derslik değiştirmek zorunda kalabilir. Sınıfların gün içinde çok fazla derslik değiştirmesini istemiyorsanız, gelişmiş planlama ilişkilerinden bu ayarlamayı kolayca planlayabilirsiniz. Bununla ilgili eğitim içeriğine, videonun açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz.